Sevgili seyirciler, Halkın Kürsüsü programına hoş geldiniz. Bugün stüdyoda iki konuğumuz var. İlk konuğumuz ATO Yatırım AŞ Genel Müdürü Sayın Tahsin YILDIZ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Taner Bey.
Diğer konuğumuz ATO Yatırım AŞ'nin gayrimenkul uzmanı Zühal GÜL Hanım. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Bugünkü konumuz gayrimenkul ve yatırım üzerine. Bu konuda bilgi almak için ATO Yatırım AŞ Genel Müdürü Tahsin Yıldız'la bir aradayız. Şimdi Tahsin Bey'e sormak istiyorum. ATO nedir?
Taner Bey, ATO gönül birliği yapmış 3 insanın bir araya gelip kurmuş oldukları özel bir şirkettir. Gayrimenkul, yatırım, danışmanlık üzerine şirket kurulmadan, açılmadan önce eğitimlerle taçlandırılmış, eğitim verilmiş personelle bir araya gelinmiş özel bir kurumsal şirkettir. ATO Yatırım Anonim Şirketi olarak misyonumuz,
Ülkemizde gayrimenkul sektöründe yol gösterici ve öncü firmalardan birisi olmak, gayrimenkul yeniliklerini yakından takip etmek.
Kendi ülkemizden yurt dışına her geçen gün geniş kitlelere ulaşmak.
Sürekli kendini geliştiren bir firma olmak.
Gayrimenkul yeniliklerini yakından takip ederek alıcı, satıcı ve kiralayıcı adaylarının hizmetine sunmak.
Gayrimenkul sektöründe ihtiyaç duyulan tüm konularda güvenilir, kurumsal, müşteri odaklı danışmanlık hizmeti sağlamak.
Bizimle çalıştığınız için teşekkür ederiz.
Peki kurucularda kimler var?
Şimdi isminden de anlaşılacağı üzere ATO Yatırım Anonim Şirketi'nin kurucusu Sayın Abdullah Kaşıkçı, Sayın Tarık Yıldız ve Sayın Osman Akgül Bey ile kurulmuş olan özel bir şirket.
Araya girmek zorundayım. Osman Akgül değerli dostumuz, arkadaşımız.
Evet.
Onu bir selamlayalım ilk önce. Selamlar iletelim. Zaten Osman Akgül'ün de ayrı bir yeteneği var. Sadece gayrimenkul üzerine yeteneği yok bildiğim kadarıyla.
Elbette.
Siyaset ve kitap yazdı.
Elbette öyle.
Bunlarla ilgili bir kısa bilgi alalım.
Taner Bey, aynen öyle.
Ondan sonra konumuza geri döneriz.
Çok teşekkür ediyorum. Taner Bey şöyle, öncelikli olarak Osman Beylerin de sizlere selamları var bu arada. Onu da ileteyim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Osman Bey, sizlerin de söylediğiniz gibi şu an içinde bulunmuş olduğumuz Muratpaşa Belediyesi sınırları içerisinde Muratpaşa Belediyesi'nin son yerel seçimlerinde bağımsız belediye başkanı adayı olarak kendini zaten halka hizmet noktasında ön plana atmıştı.
Sizin de söylediğiniz gibi gayrimenkul sektörüne de iki tane değerli kitap kazandırdı. Sahibinden Satılık ve Emlak Pusulası.
Evet.
Yani şunu söyleyeyim, bu kitaplardan sonra gelen sürpriz olsun istiyorum ama bir kitap daha basına girmek üzere.
Bir sürpriz daha var Osman Bey'den o zaman.
Kesinlikle öyle ve bu kitap 19 tane üniversitede şu anda eğitim kitabı olarak kullanılıyor. Öğrencilerimiz bu kitabı okuyorlar. Osman Bey olmasa ATO Yatırım Anonim Şirketi kurulmazdı diyebiliriz. Çünkü onun misyonu, onun vizyonu, onun hedefleri programı çerçevesinde. Zaten şirketimizin kurucusudur kendisi. ATO Yatırım Anonim Şirketi Antalya'ya kazandırılmış özel bir şirket. Kurumsal olarak sahadayız. Kurumsal kimliğin gerekliliği olan ne varsa şu anda şirketimiz tarafından uygulanmaktadır.
Peki şu anda gayrimenkul sıkıntıyla sıkıntılar var. Yani var mı yok mu diyeyim. Daha doğrusu öyle bir soru sorayım. Gayrimenkul alım satımlarında sıkıntı var mı yok mu?
Şimdi şöyle genel olarak bakıldığında her türlü sektörde sıkıntı var ve sıkıntı yok olarak sonuçlara çıkabiliriz. Sıkıntı neye göre var, neye göre yok? Takdir ederseniz. Bizler şirket kuruluşundan önce eğitimle sahaya çıkmış olan bir şirketiz. ATO Yatırım Anonim Şirketi olarak da gayrimenkulle ilgili yapılması gerekli olan ne varsa personelimize aktarılmış. Personelimiz bu bilgiyle sahada olduğu için de biz sıkıntısız sürecin içinde olan bir sektörüz şu anda. Bunu çok açık ve net ifade edebilirim.
Peki kaç çalışanınız var?
Şu anda 42 çalışanımız var. Şirketimizin merkez ofisi olarak 80 kişilik bir kadro şu anda öngörüyoruz. Tabii bunun akabinde şu anda Alanya ofisimizi açıyoruz. Alanya merkez ofisimizi açıyoruz. Alanya merkezde bölge müdürümüzü tayin ettik. Şu anda işbaşı yapmış durumda. Burdur'da şu anda bölge müdürlüğü ofisi açılmak üzere. Altyapısı hazırlandı. Antalya'da da farklı lokasyonlarda ATO Yatırım Anonim Şirketi'ne ait bölgesel ofis çalışmalarımız başlatılmış durumda.
Peki ATO Yatırım Anonim Şirketi Türkiye çapında mı olacak? Sadece Antalya'da Akdeniz bölgesinde mi olacak?
Taner Bey şöyle, bizler tabii ki şu anda hepimizin yaşamış olduğu çok önemli bir teknoloji çağının içindeyiz.
Evet.
Bugün biz ATO Yatırım Anonim Şirketi'ni bu kadar bilgi ve beceriyle, bu eğitimle sadece de Antalya'da tutmak istesek bile böyle bir şey imkansız. Şu anda Antalya'dan çıkmış olduğumuz bu yolculuk Türkiye'ye, hatta dünyaya zaten sıçramış durumda.
Evet.
Bizim yatırımcılarımız hem Türkiye'den hem dünya çapında özel insanlar olduğunu sizlerle paylaşmak isterim.
Peki biraz önce konuşmamızda personel eğitim verildi dediniz. Hangi konuda eğitim verdiniz? Ya da başarılı bir de başarılı personeliniz var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Emlak pusulası.
Ve sahibinden satılık. Bu kitapların yazarı Sayın Osman Akgül Bey. Türkiye'de sektöre kazandırılmış iki tane kitabın sahibidir kendisi. Osman Akgül Bey'in olmuş olduğu bir platformda eğitim olmazsa olmaz zaten. Bizler sahada gün içinde, şu anda takdir edersiniz pandemi sürecinde hafta sonu çalışılamıyor. İşte saat 9'da her yer kapandı, eve gidildi. Bu süreçleri ön plana çıkartırsanız zaman çok kısıtlı olmasına rağmen şirketimizde eğitim olmazsa olmazdır. Eğitim almadan sahaya çıkılmaz. Gerekirse her gün öğleden sonra yeni giren bir personelimiz eğitimini alır. Öğleden sonraki dilimde işi bilen personelimiz de sahada olurlar.
Peki biraz önce konuşma esnasında altın bayrak ödülü diye bir şey duydum.
Altın.
Yani bu ödül, onu merak ettim acaba. Açar mısınız, o konuda bilgi verir misiniz?
Şimdi bu da çok özel bir durum. Ne Antalya'da, ne Türkiye'de, ne de dünyada. Şirketimiz yapısında çalışan personelle ilgili ödüllendirilmeyi ön plana çıkartmış olan hiçbir firma yok. Bakın bunun altını net çizebiliyorum. Bu konuda çok iddialıyız. Evet, Altın Bayrak şu anda zaten Zuhal Hanım Ocak ayında Altın Bayrak ödülünü kazanmış bir uzmanımızdır. Gayrimenkul uzmanımızdır. İsterseniz birkaç kelime de bence Zuhal Hanım bu ödülü alan kişi olarak bize katkıda bulunsun.
Peki, ATO Yatırım Anonim Şirketi gayrimenkul uzmanı ve altın bayrak ödüllü.
Evet.
Bir başlayalım, tebrik edelim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Yani şu ödül için ne yapmak gerekiyor? Ne kadar özveri yapmak gerekiyor? Kısa bilgi alalım.
Altın Bayrağın sahibi olarak çok mutluyum. Kuruculuğumuz Sayın Osman Akgül Bey'e çok teşekkürlerimi sunuyorum tekrardan buradan ve Tahsin Müdürüme artı aileme çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü bu altın bayrak sadece benim değil. Bütün ATO Yatırım Anonim Şirketi ailesinin zaferidir. Bunu da böyle biliyorum.
Peki şunu sormak istiyorum. Gayrimenkul uzmanı. Yani şimdi uzmanlık deyince bu ne anlama geliyor? Şimdi toplumda eski bir yapı vardır. Tahsin Bey de iyi bilirler. Yani emlakçı denirdi. Yani herkes emlakçı olarak bilir.
Evet.
Yeni ismi gayrimenkul. Şimdi gayrimenkul uzmanlığı nasıl bir şey? Yani ne gerekiyor? Eğitim mi gerekiyor? Üniversite mi gerekiyor? Yoksa insanın kendini yetiştirmesi mi gerekiyor? Bu konuda kısa bilgi alabilir sizden.
Tabii ki ilk öncelikle şöyle diyebilirim. Gayrimenkul uzmanı olmak için eğitim şart. Biz burada düzenli olarak her sabah almış olduğumuz Sayın Osman Akgül Bey'den eğitimlerimiz var. Belirli periyotlarda, belirli saat aralıklarında. Eğitim olmadan bu iş olmaz ama biraz azim de lazım bu işe. İstemek gerekiyor bunu yapmak için. Belirli süreçlerde bunu yapmak adına doğru bir pusulaya sahibiz biz.
Anladım, anladım. Peki en çok bu mesleğe girmek isteyenlere önereceğiniz nedir?
İlk önce azim, istemek. Bu işi istemek gerekiyor ve güvenilirliği ön plana almak gerekiyor. Biz nasıldır, şu şekildir, insanların belirli yaptığı birikimleri empati yaparak karşımızdaki kişiyi kendi yerimize koyduğumuz zaman zaten doğru bir sonuca ulaşıyoruz.
Peki ulusumuzda yarış oluyor mu? Şu anda yarış oluyor. En büyük şey bu şeydir değil mi? Tahsin Bey, siz de bilirsiniz yani.
Tabii ki, tabii ki yarış.
Çünkü kimler en çok gayrimenkul bir yarış amacı vardır. Ya da birinin müşterisini çalma amacı vardır.
Tabii ki.
Yani halk tabirle konuşuyoruz, müşteri alma gitme. Böyle bir çalışmanız oluyor mu? Ya da kurumdaki kişilerle aranız açılabiliyor mu? Çünkü onun müşterisini alıyorsunuz çünkü görüştüğü insanı alıyorsunuz. Bu konuda nasıl bir çalışma yapıyorsunuz?
ATO Yatırım Anonim Şirketi ailesi olarak gerçekten bir aileye sahibiz. Yarış var evet içimizde ama şöyle bir yarış var. Birbirimize destek olma adına yarış var. Birbirimizin müşterisini almak vesaire bu tarz şeyler değil de daha çok yani sonuca ulaşmak adına yardımlaşma diyoruz biz ona. Zaten kendi aramızda bizim başarımız bir tane. Bizim başarımız sadece ATO Yatırım Anonim Şirketi'nin başarısı. O yüzden çalma konusu değil de yardımlaşma konusu olarak adlandırıyoruz biz bunu. Zaten içimizde birbirimize destek oluyoruz bu konu adına.
Daha doğrusu pas vermek oluyor değil mi Tahsin Bey?
Evet, evet.
Yani bu konuda siz de daha yani şey yaparsanız pas verme anlamına geldiğini tahmin ediyorum.
Kesinlikle öyle.
Çünkü ne kadar da olsa 41-42 tane personel var.
Taner Bey, şöyle toparlayabilir miyim bu sorunuzu?
Evet.
Şimdi bir vatandaşımız ömür boyu para biriktiriyor. Bir alın teri var ortada. Ve bu biriktirdiği birikimini bir mülk almak için arayışa başlıyor. Bizi farklı kılan zaten bu. Biz o arayış içinde olan vatandaşın o birikimini kendi birikimimizmiş gibi sahaya yansıttığımız için biraz önce sormuş olduğunuz soruda o şahıs ATO Yatırım Anonim Şirketi'ne geldiği andan itibaren şirketimiz bünyesindeki bütün personel tek bir vücut oluyor, tek bir beyin oluyor. O kişi için ne yapabiliriz? Bakın bu sektörde enteresan şeyler oluyor. Genel iskan nedir? Ferdi iskan nedir? Kat mülkiyeti nedir? Bunları bilmiyor insanlar. Bu bilinçli olmadıkları için mesela iskansız bir dairede krediyle ilgili çaba gösteren emlakçı arkadaşlarımızı görüyoruz. Olmaz. Bizler bunların eğitimlerini veriyoruz ki gelindiği zaman güvenilir platformun içinde olduğunu herkes anlasınlar. Biz o kazanımları, o birikimleri ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun yatırımcımıza en iyi modelleme ile sonuca çıkacak olan adımlar gerçekleştiriyoruz.
Şimdi Avrupa'da kurumsal firmalara çok güven var. Bildiğiniz gibi.
Evet, evet.
Yani gayrimenkul uzmanları, personel, insanlar çok güvenir. Bizim Türkiye'de bunu çok şey yaptılar.
örtbas ettiler. Daha çok alternatif bulmaya çalıştılar. İnsanları kandırmaya çalıştılar. Bunlarla ilgili ATO Yatırım Avrupalaşacak mı? Yoksa eski düzen Türkiye düzeninde kalacak mı?
Şimdi hemen şöyle söyleyeyim. Biz iyi olan ne varsa onun takipçisiyiz şirket olarak. Ve bizlerin ilkleri oluşturmuş olduğu çalışma metotlarına sahibiz. Kazanç metotlarına sahibiz personel açısından bakıldığı zaman da. Bizler zaten takip edilen durumuna geçtik bile Taner Bey. Onu ben çok net açık bir şekilde ifade edebilirim. Burada Antalya'da kayıtlı 3500 civarında kayıtlı emlakçı var. Bu işi yapan, belgeli olan. Devletin şu anda çıkartmış olduğu yeterlilik belgesi gibi bir mecburiyet var. Bu yeterlilik belgesine sahip olan sayı oldukça düşük. Bu belgeyle yola çıkmak artı bir değer. Bizim şu anda personelimizde, şirketimizde bunlar zaten mevcut. Emlak pusulasının ve sahibinden satılık kitabının yazarı Osman Akgül Bey'in eğitimleri bizler için daha çok ön plana çıkıyor.
Evet.
Bizim bu sektörde pusulamız Osman Akgül. Başka bir şey söylemeye gerek yok genel olarak bakıldığında. Ama vatandaş geldiği zaman konutu sunduğumuzda o konutla ilgili, mülkle ilgili ne varsa detaylı bir şekilde bilmek gibi bir mecburiyetimiz var. Hadi hadi yaparız, hallederiz ya, üstüne 5 lira koy, 10 lira koy. Asla ve kat'a böyle bir şey söz konusu bile olamaz. Çünkü sizin paranız bizim için çok değerli. Sizin birikiminiz, sizin alın teriniz bizim için çok çok önemli. Biz bu misyonla sahadayız. Biz bu şekilde hareket ettiğimiz için şu anda bile Avrupa'dan dahi takip edilir durumdayız. Bundan emin olabilirsiniz. Ben biraz önce söylemek istemedim ama işte Alanya, Burdur, Antalya'daki oluşumlarımızdan bahsettim. Şu anda Almanya'dan da, İngiltere'den de, Türkiye'den doğmuş bir şirketin, kurumsal bir kimliğin Avrupa'da da bayrağının dalgalanmasını isteyen yatırımcılarımız var.
Evet.
Kısa bir süre sonra inşallah bunları da sizlere net olarak açıklama şansını bulacağız.
Şimdi Zuhal Hanım'a bir soru sormak istiyorum. Ben Antalya dışından gelen bir yatırımcıyım. Burada bir gayrimenkul almak istiyorum. Siz de internetten sizi gördüm, kurumsal olarak gördüm ve sizin yanınıza geldiğimde benim yapmam gereken prosedürler nelerdir?
Biz önce yatırım yapmak isteyen kişiyle aklındaki soruları ve cevapları almak adına muhabbet ederiz. Biz onu müşteri olarak görmeyiz aslında ilk etapta. Sohbet ederiz. İstediği şeyleri beynimize hapsederiz. Ondan sonra onun istediği şekilde, doğru bir şekilde ilerlediğimizde zaten beraberce sonuca varırız.
Peki şöyle bir şeyler var. Şimdi insanlarımız şunu yapıyor. Güvenmediği için her şeyi para yerine koyuyor. Sizin ATO Yatırım'da öncelik para mı Öncelik müşteri mi?
Öncelik güven.
Güven.
Sizce? Evet.
Güven vurgusu.
Öncelik güven. Hatta ben şunu söyleyeyim. Dediğim gibi çok kısa bir süre oldu ATO Yatırım Anonim Şirketi hayata geçeli. Ama bizim şu anda repeat guest dediğimiz, yani tekrar eden misafirlerimiz olmaya başladı. O da neden? Biraz önce Zuhal Hanım'ın da söylediği gibi bizler karşımızdaki gelen yatırımcıyı para kazanacak olduğumuz insan olarak görmüyoruz. Ailenin içinde birisi olarak değerlendirmek en büyük misyonumuz bu. Onun ne istediğini o muhabbet esnasında çözdüğümüz zaman onun için düşünmeye başlıyoruz. Onun adına düşünüyoruz, sonuca çıkıyoruz. Ve hatta bu yönde iyi ki sizi tercih etmişiz diyen şu anda yatırımcılarımız var. Bizlerle diyaloğa geçme, telefon diyaloğundan sonra farklı bir arkadaşına güvenip, inanıp gidip tekrar geri dönüp pişman oldum, kusura bakmayın lütfen benim yatırımımda siz öncülük yapar mısınız diyen şu anda yatırımcılarımız var. Ben şu konuyu çok, çok önemsiyorum. Her işin bir belgesi var Taner Bey.
Evet.
Bugün bir araç kullanıyorsanız ehliyetiniz olması lazım. Bizler şirket olarak net belgelere sahip olan bir şirketiz.
Bütün personelin belgesi var mı?
Bütün personelimizin şirket olarak belgelerimiz mevcut. Artı sahada gayrimenkul işi yapan firmaların uymak zorunda olduğu kanun maddeleri var. Bunları, bu matbuları düzenleyip hayata geçirmeden hiçbir personelim adım atmaz şirkette. Bu bizim olmazsa olmazlarımız. Ne bileyim bir yetki belgesi mesela mutlaka düzenlenir. Mesela sizin bir mülkünüzü satacaksam sizin mülkünüzü sadece ben satarım. Size bir mülk alacaksam sadece ben alırım. Bunu aramızda sözleşme ile taçlandırırız.
Evet, bu da onu da beğenirim çünkü birçok emlakçı bir müşteriyle 4-5 kişi birden birleşip internetten satıyorlar.
Maalesef öyle.
Yani bu da kim satarsa o karlı oluyor anlamında.
Şimdi şöyle aslında mülk sahibinin, satan kişinin avantajına gibi görünüyor olay.
Evet, evet.
Düşündüğünüz zaman 5 tane farklı emlakçı satsın. İşin güzel tarafı biz emlakçı değiliz. Zaten biz burada ayrılıyoruz. Biz diyoruz ki o 5'in içinde biz yokuz. Biz emlakçı olarak tabir edilen bir grupta asla olamayız. Bizler o portföyü niçin tek satmalıyızı mülk sahibine anlatırsak zaten bizden başkasını tercih etmiyor ki. Olması gereken de bu.
Son olarak Zühan'a bir soru soralım.
Buyurun.
Ondan sonra son sözlerden sonra programı bitirelim.
Buyurun.
Şimdi gayrimenkullerde kendi müşterinizi yönlendirebiliyor musunuz? Yani satışlarında biz diyoruz mesela ben 3 tane yer seçtim. Bana 3 tane örnek verildi. Ben kararsızım.
Buna Taner Bey şunun fiyatı bu, şunun fiyatı bu, şunun fiyatı. Siz şunu alsanız daha iyi olur diye bir fikir verebiliyor musunuz?
Ya tabii ki yatırım uzmanları olarak bu yönde yetiştirildiğimiz için yatırım yapmak isteyen kişinin tam anlamıyla isteğine göre yerleri bulup onu sunmak adına zaten bu göreve başladığımız için size en uygun yeri sizin yerinize düşünüp sunuyoruz.
Yani benim yerimde karar verebiliyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Çünkü alıyoruz zaten sohbet esnasında sizden. Bunların hepsini alıyoruz Taner Bey.
Peki. Çok teşekkür ederim katıldığınız için Zühal Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Tahsin Bey, son olarak sözünüzü alalım.
Ben bu platformda olduğum için çok mutluyum.
Evet.
ATO Yatırım Anonim Şirketi Genel Müdürü olduğum için çok mutluyum. Bu görev anlatılmaz yaşanır ve bunu da yaşayabilecek olan başka insan görmüyorum. Bu anlamda yöneticilerime, Sayın Abdullah Kaşıkçı Bey'e, Sayın Tarık Yıldız Bey'e ve kurucumuz Sayın Osman Akgül Bey'e sonsuz şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlere de program için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Evet sevgili seyirciler, Halkın Kürsüsü programıyla yine bir sona geldik. Programımızda bize aydınlattığı için ATO Yatırım Anonim Şirketi Genel Müdürü Sayın Tahsin Yıldız'a ve ATO Yatırım Anonim Şirketi adına Gayrimenkul Zühal Hanım'a çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.